Arkadaşlar bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Emin'le Emir'le beraber. Gel bakalım anneciğim. Gir bakalım arabaya. Nereye gidiyoruz biz?
Parka.
Parka mı? Sen hep parka gideceğimizi düşünüyorsun. Ama farklı bir yere gidiyoruz.
O zaman.
O zaman gidelim. <laughs> Babası bunlar uyumuşlar ya.
Arabalara bakın. Evet oğlum günaydın, geldik.
Evet. Polis arabalarımız da burada. Emin'le Emir de burada. Hadi inin bakalım.
Vampir dişleri de orada.
<laughs> Hadi inin bakalım.
Hadi.
Büyük sandalye mi? Anneciğim büyük sandalyeler orada. Sizin sandalyelerinizi de götürelim. Bak büyükleri de orada.
Hadi arabaları alın, arabaları götürelim oraya, gözlüklerini.
Neyleri? Gözlük mü? Var gözlükleri.
Burada mı?
Evet arabada.
Tak.
Babası arabadan çıkarabilir misin?
Nerede?
Evet, Emin'le Emir'in gözlükleri bende. Al bakalım.
Tak baba.
Emir'in, bu da Emin'in. Hop. Hadi bakalım suya doğru gidelim. Arabalarınızı alacak mısınız?
Bence arabalarınızı alın.
Almayacak mısınız?
Alın alın. Arabayla gidin bakalım suya doğru hadi.
Hadi gelin. Hadi arabanızı da alın.
Emir ben tutayım mı babam onu? Şey değil.
Hadi gel bakalım.
Hadi sen de arabanı al.
Hadi Emir sen de al arabanı. Hadi sen de al anneciğim. Ya biz nereye gelmişiz böyle ya? Burası çok güzel anneciğim.
Hadi sür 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 sür.
Sür bakalım.
Sür.
Ama dikkat et suya girme Emin. <laughs> Dikkat et suyun içine girme.
Aa Emir gidiyor araba, tut. Yakala arabanı. Araban gidiyor.
Ah.
Götür babam. Oo.
Hadi gel gel gel.
Neden
Gel gel.
Tam arazi arabası.
giymeyelim anne?
Efendim?
Arazi arabası. Arkadan ittir babam.
Biraz daha mı giyeceğiz?
Çek oraya, arkadan ittir.
Anneciğim suya giremeyiz, hava soğuk.
Bak Emin gibi ittir babam.
Hava soğuk annem.
Ama akşam giyeceğiz.
Ne zaman?
Baba.
Emir'in...
Üstüne oturabilirsin aslında, biliyor musun?
Evet. Üstüne oturmak ister misin?
Anne tamam tut.
Ben neden tutuyorum? Bak. Hop. Sana doğru geliyor.
Ama dur.
Gel bakalım suya bakalım ne varmış suya.
Babası. Hop hop. Ah gitti.
Ne oğlum?
Oturmak ister misin?
Hadi gelin bakalım.
Alayım.
Bak burada su varmış anneciğim.
Evet babam bak. Bak pisletmişler ama buraları balıkçılar.
Bak. Evet. Balıkçılar burada balık tutmuşlar.
Evet babam bak burada ağ var.
Biliyor musunuz?
Bak gel bak burada balık ağı var.
Bak balık ağı varmış burada da.
Bak gelin bakalım.
Aa! Anneciğim baksanıza.
Baksana babam bunlarla balık tutuyorlar mı?
Balık tutuyorlarmış bunlarla anneciğim. İpi de var bak.
Hep pisletmişler ama.
Babası ipi de varmış.
Aa evet.
Emir ne yapıyorlar biliyor musun? Bunu alıyorlar, içine atıyorlar. Balıklar bunun içine giriyor. Ve sonra bunu kaldırıyorlar, getiriyorlar değil mi babası?
Evet.
Neden?
Babam balık yakalamış.
Anneciğim balık tutuyorlar çünkü. Hani biz balık yiyoruz ya. İşte bu şekilde tutuyorlar. Buradan suya içine koyuyorlar bunu. Ondan sonra da bize getiriyorlar işte. Biz de o balıkları yiyoruz.
Baba, oradan alıyorlar sonra oradan
Ne var? Aa evet eldiven var. Eldiven atmışlar yoksa.
Evet.
yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Aa babam bak oraya şey gelmiş. Tekne gelmiş.
Aa, tekne gelmiş. Keşke tekne yanımıza gelse. Babası o tekne acaba korsan mı?
Korsan mı yoksa?
Bu tarafa mı geliyor yoksa babası, ben korkuyorum.
Babam. Babam onlar ne? Korsan mı?
Şey,
Sesleri de geliyor babası sanki.
Evet babacığım.
Hii, dur bakayım ben biraz yakınlaştırayım bunu.
korsan
Aa, babası onlar korsan mı
Korsan mı oğlum onlar?
gemisi
yoksa?
<clears throat>
ilerledi.
Hii.
Acaba o korsan gemisi mi?
Evet olabilir.
Evet, acaba korsan gemisi mi Emin? Emin sen de otur bakayım oğlum.
Ben de bilmiyorum.
Bir dur, sessiz olalım bir onları dinleyelim.
Ben de bilmiyor musun?
Acaba ne diyorlar?
Tak gözlüklerini bir bak bakalım. Bende gözlük yok. Ben göremiyorum.
Tak bakayım gözlüklerini.
Acaba korsan gemisi mi onlar?
Anneciğim sesleri de geliyor biliyor musun? <gasps> Sesleri de geliyor oğlum.
Neden uzaktalar?
Evet baba.
Orada bir şey. Aa babası bence o balıkçı da olabilir.
Onlar korsan gemisi. Aa balıkçı mı korsan mı acaba?
Balık tutuyor olabilirler mi?
Evet.
Ya balık tutuyorlar ya da korsanlar.
Hmm.
Hangisi sizce?
Bence korsan.
Korsan mı?
Bak orada balık yok.
Anneciğim sesleri de geliyor biliyor musun?
Ama balık da ki.
Evet. Balık var mı ki?
Emir, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sizinle bir oyun kuracağız. En uzağa taşı atan kazanır. Var mısınız?
O zaman ben kazanacağım.
Var mısınız? Hayır babası.
En uzağa ben atarım.
Biz kazanacağız. Hadi bakalım.
Emir mi kazanır, Emir mi yoksa ben mi?
Hadi bakalım gelin bakalım. En yükseğe taşı kim atarsa o kazanır, tamam mı? Dur ama bir dakika bekleyin. Babası sen göster çocuklara.
Bak böyle yapalım mı babam?
Hı.
Bak.
Babası en...
Ben daha büyük, ben daha büyük.
Oh!
Tamam hadi.
Emir'inki çok büyükmüş.
Bak. Şöyle yukarıdan.
Bak izleyin.
1, 2, 3, at.
Oo, annem ses çıktı bir de.
Ben daha yaparım.
<laughs> Tamam ama dikkat et kardeşim.
Aman dikkat et kardeşine. Emir sen böyle biraz geri gel anne. Allah korusun.
1, 2, ooo.
Ay. <laughs> Annem nasıl attın sen onu ya?
Aferin baba. Bak bak babam, size şunu göstereyim mi?
Hayır annem, o yılan değil.
Bak şimdi dur şu bir taş bulayım. Bak şimdi bak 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 bak.
Babası küçük küçük.
Bak babam bak.
Bak. Oo babası. Oo nasıl yaptın onu sen?
Siz yapabilir misiniz öyle?
Bak şimdi bana bakın.
Nasıl yaptın onu sen?
Sektirme. Babam biz küçükken çok yapardık babam böyle.
Ama dur. Dur bir dakika babası. Allah korusun bak ben şimdi korkmaya başladım.
Ama babam şuraya gel.
Emir'i yanına al istersen, birini yanına al.
Burada sen bu tarafa geçelim.
Heh.
Gel babam böyle. Gel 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 gel.
Heh.
Sen burada dur.
Emir sen de git yanına babanın. Çok korkmaya başladım çünkü çok tehlikeli aslında.
Tamam sen de orada dur babam. Tamam. Tamam buradan atın şimdi. Ama onu bırakalım mı şuraya?
Heh.
Rahat rahat at. Sonra bunu yersin.
Evet babası.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi sıra Emir'de. Dur. Sıra Emir'de.
Hazır mısın? Bu ne ayak izi böyle? Emin Emir gelin.
Aa.
Oğlum bu ne ayak izi böyle?
Ama.
Baksana bak. 3 tane parmağı var.
Aa. Babası bu ne ayak izi hakikaten?
Bak.
Leylek mi? Ne kuşu babam? Kuş ayak izi. O değil.
Leylek mi acaba?
Baksana.
Acaba leylek mi?
Leylek izi mi ki o? Ne izi babam o?
Olabilir.
Ama bu da insan
Babası şu korsanın ayağı olabilir mi?
Korsan ayağı.
<gasps> Ben korkmaya başladım buradan ya. Korsanlar gidiyorlar bak.
Aha.
Korsanlar da gidiyor. Ben korkmaya başladım ya. Babası.
Ben de korktum şimdi. Babam ne yapsak ki?
Bilmiyorum.
Babam.
Aa burada da var babası ayak izi bak. Babası ayak izleri var burada.
Onun ayak izi ki.
Neden ayak
Aa. Acaba nereye gidiyor bak.
Köpek ayak izi mi ki o? Hav hav mı?
Hav hav, bence hav hav gibi bak. Burada durmuş hav hav. Acaba burada durunca korsan köpeği yakalamış mı? Olabilir mi? He?
Neden?
Olabilir.
Çok korktum ben ya babası. Hadi taş atmaya devam edelim.
Neden ya?
Gel.
Bana taş atalım bence.
Bak. Emin bak bak bak.
<laughs> Bak babana, bak babana. Oo, baban çok güzel attı.
Hadi sen de.
Hadi siz de atın bakalım.
Hadi.
Ben çok büyük
At baba.
Çok büyük. Dur yavaş dur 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 dur. Anneciğim gel öne doğru. Öne doğru gel.
Babam git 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 öne doğru git.
Heh.
Heh, orada.
Attın mı Emin? Görmedim ben. Bir daha at bakayım. Emin sen de gel Emir.
Bakın.
At.
<laughs> Sen çok garanticisin ha.
Hop.
Gel ben sana yardım edeceğim. Babası Emir ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Bana diyor su gelebilir diyor, ben diyor gitmeyeceğim diyor.
Aferin oğlum, doğru babam.
<laughs> Çok garantici benim oğlum ya.
Al baba.
Değil mi?
Taşını da ver.
Hop.
Hoppa. Dur yavaş dikkat et. Biraz şöyle gelelim. Heh, şimdi at. At.
Şimdi at.
Hop. Oo.
Oo, ses de çıktı annem ya. Değil mi?
Bak Emin ben çok uzağa atayım mı?
At babası.
Bak çok uzağa atacağım.
At babası.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Huu.
Hop.
Oo.
Daha Ben sana alabilirim.
At bakalım hadi.
Mesela
Oy.
<laughs>
Bak ben daha uzağa atacağım bak.
Annem o taş çok büyük ama.
Bak bak Emin, Emir atıyorum.
anne
At babası.
Bak.
kazanır şey sakız alan.
Bak bak.
Olur. Kazanan sakız alır.
Tamam, kazanan sakız alır. Tamam.
Tamam.
Atıyorum o zaman. Bakın.
Oo, babası nereye attın öyle sen ya?
Tamam, Emin de atacak şimdi.
<gasps>
Oo babam, o çok büyük babam. Hop yavaş bak kardeşine zarar et.
O çok büyük annem. Bakalım anneciğim. Şimdi babamıza yardım edelim. Toplayalım buraları, olur mu? Emin.
Ben bana
Hadi gel oğlum.
Tamam babam, sen bunu tut.
Hadi gel oğlum.
Emir gel sen de seninkini al.
Emir hadi sen de kendi sandalyeni al oğlum.
Al babam.
Bak Emin gidiyor.
Arabanın oraya bırak babam, koyarız arabaya. Onur da öyle yapsın.
Aferin size.
Aferin oğlum oğlum.
Babası sen de bunları getir.
Tamam.
Bagaja koyalım onları. Bagaja koyalım mı onları? Hadi o zaman. Dur bagajı açayım ben. Hadi gel bakalım. Aa, anahtar. Babası bize kapıyı açar mısın?
Ben açayım mı?
Anneciğim anahtar babanda ya. Açacak baban inşallah. Hadi babası. Evet.
Açtım. Ama ben şimdi yedim.
Açtık şöyle. Tamam, cip de yeriz sonra. Arabada yeriz cipi de, olur mu?
Tamam dedi.
Hı. Nerede?
Evde.
Ha, evde diyor babam.
Şimdi uyumayacağım.
Anneciğim arabalarınızı alın getirin bu tarafa doğru. Hadi Emin. Emir hadi getir annem bu tarafa doğru. Kardeşininkini mi aldın?
Bu benim.
Heh, al anneciğim sen de kendininkini. Hadi getirin bakalım bu tarafa doğru. Arabaya götüreceğiz. Hadi getirin.
Ya da şöyle.
Evet bak Emin gibi yapabilirsin Emir. Evet. Getir getir. Binebilirsin. Eğer sürebileceksen binebilirsin ama dikkat edin düşmeyin.
Ama düşeriz.
O zaman elinizle getirin anneciğim. Hadi. Hadi bakalım. Oo,
Viyu, viyu, viyu.
viyu, viyu, viyu.